Ee, ve böyle hani belki oturur.
Hı hı. Peki Bülent Arınç'ın açıklamalarıyla ilgili neler söyleyeceksiniz? Ee, kuşkusuz herkesin e, dikkat çektiği sözü şey olmuştu. Düşünebiliyor musunuz? Bir bakan oğlunun gözaltına alındığını e, son dakika televizyonlardan öğreniyor. Ne kadar acı bir şey dedi.
E, tabii yani şimdi bu, bu burada çok sert bir şey var. Yani şimdi bu bir aynı gövdede beraber çalıştılar. Bu Çetin Doğan'ın damadı güzel bir şey söyledi Roni. Dedi ki bunlara siz dedi birlikte tezgah yaptığınız zaman, yani can ciğer, ciğer sarması olduğunuz günlerde birlikte Ergenekon ve Balyoz tezgahlarını düzenlediğiniz günlerde bunlar bir de size kaset hazırlıyormuş.
Hı hı.
Yani aynı zamanda asker <laughs> hazırlarken aynı anda da size hazırlıyormuş. Bu Siyam ikizleri gibi tabii. Yani şimdi bir Siyam ikizi düşünün. Aynı beden iki kişi kavga ediyor. Bu tarihte de olmuş bir şey yani. Şimdi bu bir koalisyon değil. Bu iki siyasi partinin yan yana gelmiş olma hali değil. Bu bir şey değil yani anayasal bir kurum da değil. İki İslamcı hareket yan yana gelmiş. Şimdi kavga ediyorlar aynı bedende.
Hı hı.
Bu Siyam ikizlerinin Amerika'da çok ünlü bir hikayesi vardır. Bu Siyam ikizleri gerçekten kavga ediyorlar. Ve Amerika bunları çok sanıyor. bin sekiz yüzlü yıllarda bütün sirklerde de gösteriyor. İki tane karakter ama beden aynı. Ne kadar acıklı bir şey. İkisi kavga ediyor. Hatta ikisi ayrı kadına aşık oluyor. Biri başka kadına, biri başka kadına. Sonra bunlar aralarında bir mukavele imzalıyorlar. Diyorlar ki biri başka bir kadınla evleniyor, biri başka bir kadınla. O o kadına giderken gözünü yumuyor. Haftada bir gün o ona gidiyor, bir gün o kadına gidiyor. Bu kadına giderken bu gözünü yumuyor. Evet, Siyam ikizlerinin böyle bir evlilik hayatı var. Anlaşmalı. Bir gün o onu taşıyor, bir gün o onu taşıyor. Bir gün hiç konuşmuyorlar. Çünkü ikisi kavgalı. Şimdi burada nedir? İş bölümü yapmışlar. O onun yatak odasına giderken öbür Siyam ikizlerinin bir tanesi sürekli böyle gözleri kapalı falan duruyor. O ona gelince böyle duruyor. Şimdi bunlar da madem siz bir iktidar yaptınız, aynı İslami gövdede iki ayrı cemaat, Siyam ikizi gibi. E siz emniyete gelince birini tutacaktınız, öbürüye gelince birini tutacaktınız. Yani iş bölümünüzü güzel yapacaktınız. Ama olmadı. E, ne oldu? Büyük bir kavgaya giriştiler. Tabii bu kavgaya gir- girilse bu aynı bedende bu İslam tarihi.